Mevlana gibi, Akif Bey'in insan, herkes Mehmet Akif Bey'in yokluk dünyasında sultan olamaz. Mümkün mü? Olamaz. O zaman nasıl yer alıyor? Bu adam bana göre. Şeyh Sadi Şirazi Gülistan adlı eserinde diyormuş ki ömrü giryanım der insaf şud, tacı harem saf budem şida diyor. Ya Rabbi diyormuş. Ya Rabbi Şeyh Sadi, bana verdiğin ömrü zayi ettim, israf ettim, sana hakkıyla kulluk yapamadım, elim boş, yüzüm kana huzuruna geliyorum diyormuş. Hayıflanıyormuş, üzülüyormuş, hal yanıyormuş Cenab-ı Hakk'a karşı. Şimdi Akif Bey diyor ki sabahatta, doksan senelik bir ömre bu mu gayet, bu ne alem ya Rab cedelgâh-ı maişet. Korkunç oluyor böyle bir hakikati gerçek. Sadi gibi evladı hayrul beşerden gitmek. Sadi gibi, Akif gibi, Yunus gibi, Mevlana gibi insanlık ailesinin hayırlı evlatları, insanlığın iftihar tabloları, yüz defa olan insanlar derlerse ki Ya Rabbi elimiz boş, yüzümüz kara senin huzuruna geliyoruz derlerse biz ne diyelim? Mesele şudur kardeşlerim, bu dünyada yaşamak değil, insanca yaşamak. Çünkü bu dünyada bütün canlılar yaşıyor. Ama insan yaşamak çok zor bir iş. Onun için diyor ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde, sözün sultanı Kur'an'da diyor ki Cenab-ı Hak, Estağfirullah, Eynema tekûnû yudrikkumul mevtü velev kuntum fî burucin müşeyyede. En güzel yemekleri yeseniz ağzınıza layık. Helal olsun, afiyet olsun, yiyin işi. En güzel elbiseleri giyseniz üzerinize layık. Allah'ın mülkünde sabını sarını kesin. Velev kuntum fî burucin müşeyyede. Apartmanlarda değil, kalelerin burçlarında yaşasanız, en güzel hayatı yaşasanız, ölüm gelecek, yakanıza yapışacak, hayatınız alt üst olacak, yaşadığınız bunca hayatın, tattığınız bunca nimetlerin teker teker hesabını vereceksiniz diyor Kur'an-ı Kerim. Biz de iman ediyoruz. Onun için kardeşlerim, ölümlerden ibret alarak yaşamak lazım. İnsanda yaşamak lazım. İslam'da yaşamak lazım. Topluma faydalı olmak lazım. Komşularımıza, eşimize, dostumuza, çevremize, mahlukata, hayvanata karşı şefkatli, merhametli yaşamak lazım. Hulasa-i kelam, aranan, sevilen, hatırı sayılan bir mümin olarak hayatı yaşamak lazım. İnşallah umuyorum ki bu hacı abimiz böyle bir hayatı yaşamıştır. Çünkü çok adam cemaat herkese nasip olmaz. Allah kendisine rahmet etsin. Allah mekanını cennet etsin. Allah bize de hayırlı ömürler, hayırlı ölümler nasip etsin. Sekerat-ı mevtimizi hal ve asar etsin. Bu hacı abimizi hali hayatında, kemali sıhhatinde, bugünkü hüsnü muhatında nasip eylesin.
Nasıl bilirsiniz? Bize bilirsiniz. Ahirete taalluk eden haklarınızı helal edin. Helal edin. Helal edin. Allah cümlenizden razı olsun. Allah abimize rahmet etsin. Taksiratını affetsin. Bizi de imanla, Kur'an'la Cenab-ı Hak Ezrail Aleyhisselam'a teslim etsin. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü diyerek Allah canımızı alsın. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Er kişi niyetiyle Allah için namaza, Resulullah için salavata, merhum için dört tekbir ile cenaze namazına, oyun hazır olan imama, er kişi niyetiyle.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Ya, yere bir yavaş.
Elini al.
Geç, geç, geç.